Amin ya mu'in. Bir hadis daha okuyayım hem kapatayım. Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın katibi. Katibi Hanzala İbn Rebi, Allah ondan razı olsun, anlatıyor. Bir gün Ebu Bekir radıyallahu anh'la karşılaştık. Bana dedi ki nasılsın ey Hanzala? Dedim ki Hanzala münafık oldu ey Ebu Bekir. Bak sahabi kendisine diyor ki Hanzala münafık oldu. Subhanallah sen neler söylüyorsun dedi, şaşırdı. Dedim ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın huzurunda olduğumuz sırada bize cennet ve cehennemden söz edilir. Sanki gözlerimizle görmüş gibi oluruz. Oradan ayrılıp çoluk çocuğumuza, bağ bahçemize karışınca çoklukla unutup gidiyoruz. Efendimiz Aleyhisselam'ın sohbet meclisinde olduğu zaman bir duygulanıyor. Ben buraya aidim diyor. Burası bir cennet bahçesi, peygamberim de imamım da buradadır diyor. Hakikaten başka bir hale bürünüyor. Bırak Muhammed Aleyhisselam'ın yanındakileri. Sohbetimize gelen insanlar bile buraya geldiği zaman bir duygulanıyorlar. Ya hakikaten uzaklaşmışım İslam'dan. Şu anda çok huzurluyum, mutluyum. Ben buraya aidim diyor. Fakat çıktığı zaman tekrar eski haline dönüyor. Sanki sohbete hiç gelmemiş gibi. Dünya meşakkati, koşturması falan unutuyor her şeyi. Aynı olay Hanzala radıyallahu anh'ta. Ben peygamberimizin yanındayken diyor çok duygulanıyorum. Ayrıldığım zaman, çoluk çocuğuma karıştığım zaman diyor o duyguların hiçbir tanesi kalmıyor. Ebu Bekir Sıddık diyor ki Allah'a yemin olsun ben de aynı şeyi hissediyorum. Gel beraberce Efendimiz Aleyhisselam'a gidelim, bu durumu açıklayalım. Bir manevi hastalıkları olduğu zaman, bir sıkıntıları olduğu zaman sahabi efendilerimizin direkt Peygamberimiz Aleyhisselam'a gider. Bu hatalarını, bu bağımlılıklarını, kusurlarını ona açıklarlardı. Tedavi isterlerdi. Ne yapabiliriz? Peygamberimiz Aleyhisselam'a gittik ve bu durumu açtık. Bize dedi ki, nefsimi kudret elinde tutan Zat-ı Zülcelal'e yemin olsun ki siz benim yanımdaki hali dışarıda da devam ettirip cennet ve cehennemi hatırlama işini koruyabilseniz, melekler sizinle yataklarınızda yollarda müsafaha ederlerdi. Zaten bu hali, bu sohbetindeki hali dışarıda da koruyabilsen, melekler sana gelir her gece uyuduğunda müsafaha eder, ellerini sıkar. Sen bunu fark etmezsin çünkü bir insanın elini sıkmak gibi değildir. Meleğin elini sıkması demek huzur verir. Acayip bir huzur dolasın. Göğsün bir anda genişler. Melekler gelmiş seni sarmış demektir. Ellerine müsafaha etmiş demektir. Yollarda sizin ellerinizle müsafaha eder diyor melekler. Eğer bu hali muhafaza edebilseydiniz. Fakat ey Hanzala, bazen öyle olur, bazen böyle olur. Bu münafıklık değildir dedi. Haller değişkendir. Hallerimiz bazen öyle olur, bazen böyle olur. Bu çok doğaldır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu münafıklık değildir diyor. Ve bu son cümleyi 3 kere tekrarladı. Müslim hadisi, Tirmizi hadisi.
Bazen öyle, bazen böyle. Kalbimizdeki bu değişimler var ya kardeşler, ya namaza gidiyorum, camiye gidiyorum, maneviyatım tamamen kuvvetleniyor, düzeliyor. Sonra dönüyorum işe, o çek gelecek, bu senet gelecek, bunun kesimi, bunun biçmesi, bunun ödemesi falan derken bir soğuyorum, bir uzaklaşıyorum. Maneviyatım bozuluyor. Ben münafık mıyım acaba? Hayır kardeşim, münafık falan değilsin. Haller böyledir. Haller değişkendir. Mesele tutabildiğin kadar bu halini muhafaza etmeye çalışma. Günaha girmekten kendini sakındırmaya çalış. Kötü arkadaşlardan uzak dur. Kötü arkadaşlar ne kadar güzel şeyler yapmaya çalışırsan çalış, bir anda temeline bombayı koyarlar. Bak, 8 tane iyi arkadaşın olsun, 2 tane kötü arkadaşın olsun. 2 arkadaş 8 iyi arkadaşına galip gelir. Ve seni bozuk yere götürür. O istedikleri bozuk mekana, meclise seni götürürler. Ve işin biter. Bir bakarsın ki içkiye başlamışsın, kumara başlamışsın. Dolayısıyla Allah yoluna girmek isteyen...